Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan. Bugün sizlerle urf modunda Jax oynuyoruz. Uçan helikopter nickname ile de hatırlanan Jax yok edecek. Hecarim Hek Hecarim helikoptermiş. Jax bunu duydu. Jax gülümsedi. Durdu, hokkiş sesini duydunuz ve yarış başladı sayın seyirciler. Şu an son düzlükte giden Jax geliyordu. Abi Guinsoo direkt stacklenir mi lan burada? Düşündürdü.
Güzel oynayayım mı?
Eee!
Oynayayım mı?
Benimle akacak, kopacak var mı?
Sergen.
Leona gelir misin artık?
Bir dakika bak bak şu videoyu açmaz, şu, şu şarkıyı açmazsam olmaz.
Oğlum dur bir ya.
Açma.
Abi çok güzel değil mi ya?
Hayır değil.
Sergen ne alayım ben?
Erere erere.
Hadi Batu.
Ne alayım ne?
La al istediğini ya. Al Doran bir şey al. Doran çocuğu al.
Bana totem at.
Geliyorum.
Totem at bana. Totem at Sergen.
Yaklaşsın.
Batu bu çok korkunç ya.
Gelmiyor. Gel Batu. Gel. Eski bir taktik yapacağız.
Tamam.
<laughs>
Dur açmıştım.
Hayda bunlar iki kişiler.
Açtım.
Ha. Ben ikiyi açıyorum o zaman.
Eski.
Ama iki saniye benimki ya.
Alo, iki kişiler bunlar.
Hocam what?
A F K mı kestin?
Hayır, A F K değil.
Aa oradalar.
Oo.
Aa merhaba. Oha. Flash at, flash at. Easy. <laughs> Güzel. <laughs> Batu.
Gragas ölmüşsün var ya.
Abi ne oluyor ya?
Abi çocuk beni diller durar ha. Bu dilin yükü bitinceye kadar dil geliyor zaten. Abi nereden tutturuyorsun o dili sen ya? Helikopter Jax'ı çalıştır. Abi değmedi.
Hayda. Tamam tamam geri çekil geri çekil yapma.
Dur.
Abi baksanıza topa neler oluyor.
Neler oluyor topta?
Hop.
Manyak şeyler oluyor.
Yine her gün bayram olsa olsa sabah uyanınca.
Bu S S abi.
Ekko yine T K atsa.
Abi benim can bayağı gitmiş ya.
Aha öldüm. Aa Sergen.
Aa! Abi!
Abi yedi. Beni yedi. Yedi patates patates sprey yaptı beni.
<laughs> Tamam bende o bende.
Abi bunlar iki kişiler ve dayanması gerçekten zor.
Ben gidiyorum.
Hani gelecek var mı?
Sergen e, ben tank kasayım kanka.
Alo.
Ya sus bir de.
Easy.
Kuzum tank kasayım ben.
Kas ya. Gün, gün ateşini bas direkt.
Oğlum ondan sonra ya.
Tamam.
Al işte.
Ya illa Batuhan gelsin kessin onları değil mi? Ama olmaz, Sergen'i yalnız bırakamam.
Seke seke ilerleyeceğim. Uça uça gideceğim buralardan. Batu gir flash.
Really? Bekle, E atarım. Aa.
Diyor, çok güzel attın. <laughs> Bir daha atma.
Güzel attım, güzel attım.
Gir. Aha tuttu.
Tamam.
Dodge, dodge mekanik, dodge mekanik. Baba, baba dodge.
Ya bu neyin kafası? Ne, ne, ne kafası bu? Neyin kafası?
Aman gitmeseydim oraya yedim. Sergen no.
Minyon, <laughs> minyon yapıyoruz. Abi adam vuruyor.
Sergen. Sergen senin yüzünden ben de öleceğim.
Oğlum ben niye öldüm? <laughs> Ben minyona o kadar fokuslandım ki. Neyse. Hashtag'im bitsin, ateş edeceğim. Sakin.
Hadi neden buraya? Aha Zed'e geldim ben. O Zed keser mi beni?
Abi!
Keser.
Lan oğlum topa bir gelin ya. Şu Ece nerede abi?
Aa kesemedim.
Ya belki kaçarım umudu. Neyse. Word. Bence Word.
Abi kim bu?
Ama
Şişko. Ay koktu. Kokmadı.
Ya kokuyordu ama kokuyordu.
<laughs> Az kalsın kokuyordu.
Kaneki bu mu yaptı bunu?
Run Kaneki, run.
Oha, oha oyuncu koptu olmuş ya.
Oha. Berke. Sen çok seviyorum Berke, geri dön.
aldım ama öldüm.
Seni çok seviyorum Berke, geri dön. <laughs>
What? Ece yeni geldi.
Ece geldi mi?
Ece yukarı çıksana. Ece yardım et bana.
Hello hello. A F K'mış geri gelmiştir.
Ece gel şu topa, gel topa gel.
Topa niye geliyorum?
Abi what the fuck, M S girdi.
Oo! <laughs> Batuhan. <laughs> Sana yardım ettiğim derken. Topa geliyorum dur.
İnşallah.
Skill'i bile dodge'layamadım ya.
İnşallah.
Öl lan.
Ölmez.
Abi on dört canı kaldı ya.
Tam yerinde.
Geri dön, geri dön.
Oo, oo.
O bay bay. Ay bir dakika, ne yaptım ben? Ölmeyeceğim. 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 Kararlıyım. Aha öldüm.
Ne demek ölmeyeceğim ya. Otur, otur ve öl orada.
Sergen ben yokken yapma.
Öldüm ya. Sinirlerim bozuldu.
Yok yok ben yokken yapma kanka. O hareketi birlikte yapalım. Düşmanın var mı Sergen?
Şimdi at.
Kanka gün üşüyor. Hadi.
Ben, ben ne aldım bilmiyorum. Okey.
Öl.
Aa öldüm.
Gel bakalım. Gel.
Abi sabahtan beri top lane'de tek kişi olarak ilgilendiğim için ve Ece'nin build'e bak. Bak iki level çıktı itimler.
Aa bu
İtimler,
Kim ne?
kim? Bu kim?
itimler.
Bu kim? Bu kim?
Kimler?
Bu kim? Bu kim?
Konuşamıyorum sinirimden.
Sinirinden.
Oo!
Gargara.
O flash'ı görmedim, o flash'ı görmedim. Ölmedim ama.
Gördün mü? Sabahtan beri iki kişi de benim kafasına alıyor şu an. Ve dört dört.
Çok çok vuruyor, çok vuruyor. Bayağı vurdu.
Gel lan buraya.
Abi Zed geldi.
Ee, Eko şey Eko intikamımı al please please.
Ne oluyor lan?
<laughs> üç level olabildim o. Her ölümde bir level.
Easy. Easy.
Önümde, önümde dur, önümde durma.
Ayakkabın yok mu senin? Pis fakir.
Allah Allah.
Ne haber?
Gittim dil, dil yarası yaptım ya resmen.
Aldık çalabildim mi? Okey, çaldım.
Dil yarası. Dil yarası.
Aa, nereye gidiyorsun?
Budur bunun ilacı.
Hadi, hadi jungle yapalım. Okey, no.
Hadi.
Ya abi. Gittim tuşları karıştırdım gerçekten ya.
Okey, tamam.
Kendimi tilt ediyorum resmen. Kendi kendimi tilt ediyorum ya.
Kendi kendine tek.
Ay.
Bu herif buradan niye çıktı?
Üzdü. Can üzdü.
Abi ben iki kişiyle idare ediyorum sabahtan beri. Yapacağım bir şey yok. O o o.
Ya bahaneler bahane.
Oh.
Ne bahanesi, neyin bahanesi, ne salak salak sorular.
Ya bahaneler.
Ne salak salak sorular yani. Uğra vardat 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 vardat.
Ya sen sen sen
Can ben de toplu iki kişiyle idare etmiştim. Dört liraydı.
Abi ultini.
I'm coming.
Please come.
Yapabilirsin Can bunu. Mito, ben pembe kart.
Diamond play. Evet.
Oy.
Koş. Hadi be.
Zede bak Zede.
Abi hızlandırabildiğin kadar hızlandır.
<laughs> Abi seni izleyen oldu mu?
Oo ben aldım. Alamadım.
Güzel.
Okey.
Sandan çıkmadı abi.
Alırsın alırsın.
Hadi hadi
Şu.
Gragas geliyor.
Gragas'a.
Gara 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 gara.
Şişman ve öfkeli.
Abi bir dakika buraya gidecek sandım.
Oha.
<laughs>
Ten on ten easy ten.
Aa sağ ol. <laughs> Abi.
O herifi yakalayamazsın abi.
Dodge.
Gol.
<gasps> Abi.
<laughs>
O dediği anda, o dodge dediği anda o ulti yok mu?
Abi ulti zıbam çlank.
Bu müthiş değil miydi?
Zıbam. Baksana zıbam.
Zıbam çönk.
Aynı zamanda zıbam çılak ve zıbam çöm.
Hani terimler burada anlamsız kaldı.
Evet. Evet. A F K'da kesmek adamlıktan mıdır?
Abi buraya gelin, buraya gelin.
İlla bunu bana yaptıracaksınız.
Oh my god. Asist için geldim hele A F K.
Abi milyon milyar kişi geldik buraya yalnız <laughs> haberiniz olsun.
Abi üredik ya.
Mitoz bölüncük ben. Bölüncük.
Bölüncünüz ya karşı kankamız.
Gerçi mayozda dört kişi yürüyordu değil mi lan?
Aha, aha ekmek.
Ben buzdan abi biri geliyor ileride.
Ay.
Öyle abi eksik adamı.
Gragas, Gragas.
Yalnız böyle yani.
Ya ne?
Bu nasıl ya?
Abi Zed'e öldüm gittim gölgesi şurada yürümeye çalışırken.
Dragan şu öldüm ya.
Allah'ım oyun ne kadar karışık ya. Kimin eli kimin şeyinde bilmiyorum.
Ya aynen o.
<laughs>
Ben ben
<laughs>
Vallahi ya.
Ben ben buzdan kasıyorum.
öldüğümü görmedim.
Kas buzdan kas.
Ben ben de kasayım ben.
Oralet kas.
Sen kasma buzdan ya.
Ben kasmayacağım zaten bu şaka yapıyorum.
Helikopteri bir çalıştıramadım. Dur Kaneki sana atlayayım. <laughs>
Gel.
Oğlum bunlar midde öldüm ben ya. Base'e döndüm abi. Erittiler herifler.
Sergen don't do this, Sergen don't do this.
Abi.
Ya bunlar ne pushluyor be?
Aha. Abi adamın ismi The Baba'ymış.
Abi ben ne yapacağım?
Erken ne yaptın?
Şu an fark.
Of.
Oha al. <laughs>
Hay Allah'ım tövbe.
Abi topa bak, topa bak, topa bak, topa bak.
Abi top.
Her yerde uçuyor abi adamlar.
Eee.
Sen, sen bana ne toptan, ben ne yapayım topu? Zaten sonra ben abi görmüyor musun itemlerimi Riley?
<laughs> Gördünüz mü?
Abi komikti.
ikide iki.
Ya as asist için gelmiştim.
Ezreal.
Heli helikopter gibi döneceğim.
Ben de ben de helikopterim baksana, ben, ben de helikopterim.
Ezreal sana ne benim bu oyunda?
Aferin.
Bak ben, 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 herkes beni izlesin, ben helikopterim.
Oğlum Ezreal nerede lan? Neyse tama gidelim bari.
Lucian Challenger'mış belar.
Tabii canım.
Öyledir belki size ne.
Hadi.
Ben size ne belki öyle. Bir dakika adam geliyor. Adam
Ha.
Bak.
Ben de Diamond diyeceğim de ben zaten Diamond'ım, öyle bir durum yok.
<laughs> Al işte.
Aa. Aha. Aa, Riley. Bastım Riley.
Gel buraya gel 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 gel.
Koş. Benim kilitli değil.
Gragas sen gel.
Gragas'ı bak. Oha ultiyle birlikte uçtu adam.
Oo.
Ama neyse kill aldı. <laughs>
Abi bu Ezreal A P
Abi Gragas çok kötü.
ne uğraştırıyor ya. Ben ne kassam ki ya.
Gördün.
Şey kas. E, Morelena Muton.
Ben ee...
Guinsoo çıkacağım ya. Oha.
Oh eridi.
Bence şey.
Erime Gaming.
Eridi.
Sergen baş melek, baş melek asası sen.
<laughs> Eridi Gaming.
<laughs> Eridi Gaming.
Hadi eridi gitti. Eridi gitti.
Arkadaşlar kanalımız Eridi Gaming'e.
<laughs>
Okey bay bay.
Okey.
Benim amacım kendisiydi. Gayet.
Belki, belki hadi öyle bir kanal açalım. Sürekli bana yazıyorlar şey Ece abla senin şeyin olsa izleriz diye.
<laughs> Ha!
Eridi Gaming. <laughs> Gitti.
Eridi Gaming. Hashtag eridi gaming nokta com hoş geldin.
Abi ben ne kasacağım ya.
Nashor maybe. Maybe maybe. Öldün Eko. Bam. Golem ölme botu. Git adam öl var. Golem ölme adam öl yani.
Batuhan, Batuhan kurtaracağım seni.
Beta beta.
Batuhan.
Beta beta.
Batuhan, Batuhan, Batuhan
Öldüm ben. Öldüm ben.
Beta beta.
kurtardım seni. Okey, ölmedim.
Beta beta.
Gene öl ölmedim. Oha bir dakika bir dakika öldüm.
Vete vete. Vete vete ne abi?
Rakip. Beta beta. Fıtı fıtı.
Vete vete ne oğlum?
Fıtı fıtı. <laughs> Fıtı fıtı ölme fıtı.
Oğlum Mete Mete kim? <laughs> Mete Mete kim?
Allah Allah.
Sergen, Ser, Sergen çıldırdı. Sergen, Sergen, Sergen.
Patron çıldırdı. Yok ediş.
Arada, araya da yok dedi.
Var yok mu var?
Patron çıldırdı.
Ha varmış.
Yok ediş yok. Abi! Ezreal bir ultiyle canımı yaktı.
Hadi be. Çıldıracağım.
Hoppa yıkıldı.
Ay!
Vay.
Haritadan silme şov. Ay kule ölüyordum.
Ben niye name aldım?
Neyse önemli değil, flash'ım var. Ulti bas artık can. Ay!
Birileri oynadı.
Tam da çekiyordum ha.
Abi oynadı birileri.
Evet beyler, hadi bakalım.
Bence o L, L B'nin bence şeyini aldı.
Hadi bakalım kolay gelsin. <laughs> Bir acayip zor yarış.
Aa!
Bana ne aman ben anlamam.
Ben anlamam.
Hesaplı elveriş miydi neydi neydi neyse işte. Süleyman. <laughs>
Okey.
Sergen Çan geliyorum.
Ah öyle.
Bu Sergen Aa.
Abi ya. Çok fazla mobilit.
Oha.
Sen bir de onu Lucian'a sor.
Merhaba.
Ya Lucian neyse abi Z kadar vurmuyor ya.
Aa,
Aa asist geldi, easy. Kuleyi de alırsanız çok güzel olur şu kuleyi.
Benim benim için ve
Annem
Artık öl be, öl be tam geç. Tamam. Şu.
Annem seni soruyordu kuzen ya.
benim mi? Okey. Aa.
Aa Lucian'a bak la, çılgın.
Geliyorum ben ona.
Çılgın Lucian'a bak.
Hep birlikte hep hep gidelim.
Sergen öldü.
Oha ya. E, ne yapıyorsun sen ya?
Easy. <laughs>
<laughs> Açık ve net easy abi.
Ben broş var.
E'yi açtım, bu olay biter abi, bu kadar.
Abi.
Atiklik alayım mı ben ya? Bakayım hızımı arttırıyor mu? Arttırıyor. Sergen bir şey istiyor mu lan?
Bilmiyorum. Şu an yendim de. Bir yaratık tarafından.
Aa, oraya ışını atmazdım ben bilseydim. Size de.
Abi uçan kaçan kaçıyor benden.
Oh my god.
bir versus bir gelin.
Onu ben hallederdim.
Ya bir v bir gel baron önü ya.
Rica ederim.
Baron önü olur.
Neyse.
Baron kapısı olur. Baron arka kapısı da olur.
Teşekkür ederim Berke.
Önemli değil.
<laughs>
Jax'ım var.
Şimdi tamam, açık çaldım. Al.
Şanslı bir.
E bastım korkudan.
Ay, yok edici. Yok edici otuz bir.
Aa, ah. Sula sula sula. Ah mis. Ah. Ah.
Aa, burası.
Oh serinledim valla.
Kaçıyorum buralardan.
Aa, vardım var mı lan? Yanında.
Var lan.
Burada var bak, canavar.
Koy koy Sergen yanına koy. Heh hop.
Birileri yarıyor. Birileri be, be çıktı oraya yapıyor birileri.
<laughs> Beçiktor. Bir adet Beçiktor alacaktım. Krem krem gerek yok.
Ya.
Krem var. <laughs> Espriyi anlayanlar sessizce uzaklaşsın bak.
Kardeşim ne kremi hakikaten.
Başlar. Yaş küçük, yaş küçük
Abi abi abi.
Hayır anladım anladım.
arkadaşlarımız bilmez.
Ah! Öldüm ya, lanet olsun.
Z hayvan.
Lanet olsun bu dünya, lanet olsun Leyla.
Oo.
Lanet olsun bu
Adam tank hayvan.
Ben seni sevdim, sen beni neden
dünya, lanet olsun. Sen beni sevdin, ben seni sevmedim.
Ya ya.
Hayır Sergen. Ben seni sevdim, sen beni sevmedin değil.
Ne diyorsun Sergen? Abi ben seni sevdim.
Ben seni çok sevdim, sen beni niye sevmedin ya? Zalimin çocuğu.
Sergen benimle niye dolaşmıyorsun? Hı?
Sen beni sevmiyor musun?
Sergen ben hala dolaşsam benimle neden?
Öldüm bak. Ya.
Ya abi illa civa aldıracak çocuk bana ya.
Yok civasız da öldürdün ki orada.
Ölmezdim. Ulti patladığı için çok damage yedim. Aa, ulti, ulti atmamış. Easy. <laughs>
Get wrecked sanırım. Get, get wrecked by Batuhan Opay sanırım. Batuhan Opay sanırım.
Abi arkaya dönerse ölüsün. Öldün. <laughs>
Siz kim Berke'ye geliyorsunuz lan?
Denene. Dererererere.
Alın beni öldürün.
Abi yapma öyle.
Berke kaç!
Nasıl ya?
No, olmaz.
Kaç hadi kaç hadi kaç.
Belki kurtaracağım seni.
Lan. Ha, teleporta basabildim şükür.
Belki kurtardım seni.
Hashtag kaç.
Öldüm ben.
Ya ama Berke senin yüzünden.
Biliyorum belki kurtardım seni ama.
Oğlum bana çok damage vuruyorlar ya Allah Allah.
Adam umursamadan kuleyi tanklamadan. Abi nasıl vuruyor?
<laughs>
<laughs> Abi umarsızca vuruyor.
Lüden kas Lüden abi, Lüden çok iyi o.
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Dal dal dal.
Abi! <laughs> O E bir tutsaydı var ya yok oluyordu.
Lan oğlum stun yemedi.
Stun yeseydi yok olurdu yani. Silerdim.
Da niye değil?
Neyse ben power alayım.
Kalan işi bitir bari. <laughs>
Karşım yanıyorum. Karşım, karşım.
İyi bitir. Bir inventörü havaya zıplattı.
Karşım gel karşım.
Aa ölmedi var ya. Canı çok.
Abi niye oraya teleport atıp duruyorsunuz? Yok artık bir şey orada.
<laughs>
Oo!
Oo oynuyor.
Aa, Zhonya gereksizdi ama.
Oynuyor. Ama
Bir dakika ne
<laughs>
yapacağım.
oluyor?
Abi pingim var çünkü.
Hareket edemedim. Hareket edemedim.
İki saniye sonra Zhonya bastım.
To- Totem at, totem, totem, totem at, totem.
At totem at geliyor.
Aa, teleportum yokmuş. <laughs>
Lol.
Yalnız tuttum. Tutmamışlar.
Abi, abi standdan çıkarmıyor Leo.
<laughs>
Aa, o what?
Selam.
Ne kaldı çocuk parlıyor, içinde parlıyor.
Kaptan biz yani kaptan.
Selam. <laughs> Hi guys.
Hi guys.
Hi guys. Dın dın dın.
Dın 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 dın.
Abi ne oluyor? Abi bak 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 bottaki fight'a bak, epic fight.
Abi <laughs> yarım saattir konuşuyorum.
Ben skill'leri rastgele random atıyorum abi şu an. Bak abi.
Kaptan.
Ejderi nasıl yok ettim? Abi ben gidip baron alacağım solo. Solo baron alacağım, yardım edin.
Para çıktığında alırsın yirmi saniyede. Riftera'dan sonra baron al.
Aa, Lifteral'dan sonra hemen sonra barona gidiyorum.
on saniye, on saniye alıyor geri zekalı.
Sergen öldü.
Sen gel Rifter'a gitti ya.
Abi o E'yi kullanmasak, aklına gelmese yok edecektim. Siz durun durun.
Batuhan, ay Batuhan annesi, Kaneki, orada, Kaneki orada. Kaneki çabuk.
Neyse biraz canım olsun diye Rylai aldım.
Kaneki.
Yoksa Rabadon çekecektim.
Ay bir dakika oraya kadar gelmişim var.
Benim o.
Rabadon çekersem oyun biter. Abi baron alıyorlar.
Ben öyle, ben öyle adam zırhı. Aa, var.
Beyler barondalar galiba. Baro, barona baksanız ba baron. Ha değilmiş. Tamam ward koyun oraya.
<laughs>
Oraya ward koyun. Oraya ward koyun, gerisi bende. Tamam git. Git.
Sana da koydum. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim.
Öldün öldün. Ölmeyeceğim diye bir şey yok.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Öldün. Ama be, Batuhan çık çık çipen break yaptı.
Kaneki, why?
Çipen break.
Sıkıntı yok.
Ben oraya oraya döneceği belliydi yani.
Beç doğru yapıyorum.
Ay abi easy ya.
Kaneki seni.
Later.
Challenger farkı abi. Batuhan Challenger biliyorsunuz değil mi? <laughs> Sondan Challenger.
Ben Challenger.
Oh my god.
Abi sadece böyle ya. Bak baba. Abi rahata bak. Sadece E, E W yapıyorum. E W. Başka hiçbir skill'e basmama gerek yok. Hadi ulti basayım yanda. Gerek yok. Easy. Oha.
Hatta ultisi bir gram bir şey yapmadı. Kalkanı açıktı.
Abi tankım.
Ay.
Seni korumaya çalışıyorum da hala tankım diye bana bakıyor.
Ya susar mısın? Şaka yapıyorum.
Ya.
Bir daha canı koruyan var ya.
Ya sus dedi zaten.
Ben, ben şu an bir şey işte bak.
Lol.
Kaneki, Kaneki tam burada. Tamam. Kaneki I'm waiting.
Abi siz orada A K.
Always.
Tam burada gidiyor.
Okey. <laughs>
<laughs> Abi komik.
Yalnız ben bir on bir on
Lan E ile engellesene ultiyi. <laughs> Neyse.
Ezio, Ezio dönem, Ezio dönemindeyiz.
Baron var. Abi kaçmam lazım. Kaçtım. <laughs>
Yine kaçmamız lazım.
Abi ne kaçıyor ama manyak vuruyor. Şu build çok hoş.
Adana, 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 herkes patlıyor, herkes şekeri ata kopmalık son.
Baba taşı bu, bu oyun bu oyun da baba taşı.
Cuva, cugu vallahi cugarama sentes.
Lan ne vuruyorum abi be.
Oha abi Leon olarak bir tank kalıp iyi bir yani.
Pıh. Aa.
Yalnız aldık oyunu.
Aa oyun bitmiş lan.
Hayır.
Baba baba nasıl kanı koydu ağzına?
Backdoor elli gold. Oh yeah.
Helikopter Jax. Aha şimdi sıçtınız. <laughs>
Aha.
Havada böyle giderken alttan da gönderiyorum pıtı pıtı pıtı.
Abi arkadan gel hele gel sesi duydum.
Hayırdır ya.
Böyle pıtı pıtı sesleri duyuyor musun? Hani helikopterle giderken pıtı pıtı aşağı bırakıyorum. Neyse, umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. See you.
We did everything right. Now I'm on the outside.